2 gündür İpek Yolu Teşkilatı ile çalışıyorum. Burada hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza, il başkanımıza ve bütün belediyelere burada bir müjde veriyorum. İpek Yolu Teşkilatı öyle bir çalışıyor ki bütün her tarafa öyle bir gidiyor. Biz Allah'ın izniyle bu dönem hem İpek Yolu'nu hem İpek Yolu'nda gelecek oylarla Büyükşehir'i kazanıyoruz, müjdeler olsun.
Arkadaşlar, biz bu seçimi kazanacağız. Kesinlikle ve kesinlikle bütün vatandaşlarımıza kapı kapı gidip gerçek derdimizin onlara hizmetkarlık olduğunu, onlarla birlikte bu kentin aşıklarıyla, bu kentin sahipleriyle, bu kentin evlatlarıyla bu kenti Allah'ın izniyle yöneteceğimizi tek tek anlatacağız. Derdimiz buradaki 1 milyon 129 bin vatandaşımıza sahip çıkmak. Hiç kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Herkes bizim hemşerimiz, herkes bizim kardeşimiz. Biz başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere 13 ilçemize de talibiz. Allah'ın izniyle 2024 31 Mart seçimleri çok değişik bir atmosferde vatandaşlarımız da bize inanıyor. Biz de bu seçimi kazanacağımıza inanıyoruz.
Evet, şunu söyleyebiliriz. 2004-2024. 2004'te bir belediyeyi kazanmıştık ama ondan sonra belediye AK Parti belediyeciliğiyle Van buluşmamıştı. Büyükşehir'i kastediyoruz, İpek Yolu'nu, Edremit'i, Tuşba'yı, Erciş'i, bir o üç ilçemizi de Allah nasip ederse 31 Mart'ta 2024'te AK belediyecilikle, gerçek belediyecilikle buluşturup Van'ı 5 yıl içerisinde nasıl hak ettiği konuma gelmesi için güçlü irade, güçlü AK Parti, güçlü belediye ve güçlü Cumhurbaşkanımızın arkamızda oluşuyla beraber şehrimize sahip çıkacağız. Biz şehrimizin yabancısı değiliz, sorunları biliyoruz, meseleleri biliyoruz, çözüm yollarını biliyoruz. Ankara'da nasıl istenileceği, Cumhurbaşkanımızın referans ve kredisiyle Van'ın nasıl şahlanacağını ekibimizle beraber biliyoruz. Evet, 31 Mart'ta 3 tane oy kullanacağız. Bunu birçok kardeşlerimiz biliyor. Birçok seçimlerde girdik, birçok seçimlerde bunu başardık. Encümenlerimize oy kullanacağız. İlçe belediye başkanlarımıza oy kullanacağız ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza oy kullanacağız. Allah nasip ederse bu üç kuvvet bir de iktidarın ve Cumhurbaşkanımızın arkamızda oluşuyla beraber biz çözemeyecek hiçbir projemiz kalmayacak. 2 gün önce 7 başlık 24 ana başlıklarda biz Van Büyükşehir Belediyesi'nin mega projeleri anlattık.
Gerçekten şunu söyleyeyim, canlı yayınlandı Türkiye genelinde. Türkiye'de genelde Van'ın dışında yaşayan Vanlılardan çok olumlu tepkiler aldık. Biz bunları hayal ediyorduk ama gerçekten inşallah siz bunları gerçekleştireceksiniz. Biz inanıyoruz, güveniyoruz ki siz ekibinizle beraber, teşkilatla beraber, vekillerimizle beraber ve bütün paydaşlarımızla beraber AK Parti Cumhurbaşkanımız hangi konuda söz vermişse o sözünü mutlaka yerine getirmiştir. Biz hiçbir zaman aldatan olmayacağız, aldanan olmayacağız. Ekiplerimizle beraber, teşkilatlarımızla beraber sahadayız. 15 günden fazladır gerçekten saha çok olumlu bir şey söylüyorlar. Biz inanıyoruz ki bu sefer siz kazanırsanız Van şahlanacak. Ama Van'ın 5 yılı kayıp yılı olmaması için herkesin çalışması lazım, herkesin fedakarlıkta bulunması lazım. Niçin? Parti için değil, şahıs için değil, memleket meselesidir bu Van için. Van'ın geleceği için, Van'ın gençlerin geleceği için, Van'ın hanımları, kadınları, erkekleri, yaşları ve engelli kardeşlerimizin geleceği için hep beraber şehrimize ve kendimize sahip çıkalım.
Van'ımız çok güzel bir kent. Çok güzel bir kentte yaşıyoruz. Türkiye'de marka şehir olabilecek çok güzel bir şehirdeyiz. Allah'ın izni, Allah'ın kuvveti, Allah'ın gücüyle hep beraber hak ettiğimiz noktada 31 Mart'ta görüşeceğiz inşallah. Buluşacağız inşallah. Ben buna inanıyorum. Esnafımız, sanatkarımız, iş dünyamız, ticarette bulunan aktif kadınlarımız, gençlerimiz bunda hazır. Ben çünkü çarşıyı, sokağı, caddeye gezdiğimde çok sıcak, çok samimi bir hava buldum. Ben buna inanıyorum ki biz hep beraber inşallah kentsel kalkınmayı, kentsel dönüşümleri, güzel ivmeleri, güzel bir kent yapısını bulacağız inşallah. Şehrimizin kronikleşmiş birkaç sorunu var. Yalnız şunu özellikle belirtmek istiyorum. Gittiğimiz her noktada şunu duyduk Ankara'da. Sayın Cumhurbaşkanımız Van'ımızı çok seviyor. Van'ımıza çok değer veriyor. Biz inşallah el birliğiyle Cumhurbaşkanımızın bu isteğini 31 Mart'ta gerçekleştireceğiz inşallah. Kıymetli dostlar, kıymetli büyüklerim, kıymetli Van'ımız, kıymetli halkımız. Van'ımızda biliyorsunuz en büyük sıkıntılardan biri imar. Ben imardan başlayarak gitmek istiyorum. Burada çünkü iş dünyamızın kıymetli temsilcileri var. İmarla ilgili bunu bilin ki arkadaşlar, şu an bulunduğumuz bu mahalle dahil olmak üzere buradan Serhat Mahallesi, Şerefiye, Yalımerez, Taki Bostan içine bu Erek Dağı'nın bulunduğu bütün mahallelerimiz zemin etüt çalışması yapılarak 14 ile 20 kat arası inşallah ruhsat vereceğiz inşallah.
Yaklaşık bir 6 ay önce atamamız yapıldığı zaman gençlik kolları ve kadın kollarımız olarak ve yönetimdeki arkadaşlar olarak sahalara indik. En son geçen gün almış olduğumuz verilere göre 77.300 tane haneye girmişiz şu ana kadar. Çünkü her gün günde 5 gruba ayırıyoruz. Her grup 100 eve gidiyor ve toplamda 500 hane ediyor. Bütün hanelere gittiğimizde onların sorun ve sıkıntılarını alıyoruz. Daha sonra bunları çözme konusunda mutlaka geri dönüşlerimiz olmuştur bunlara. Sonrasında mahalle başkanlığı ofislerimizi açmışız ve bu mahalle başkanlığı ofislerinde oturduğumuz yerlerde orada temsilcilerimiz halkın sorunlarıyla ilgileniyor ve bütün sorunları bizlere getiriyorlar. Yine de Allah'a şükür olsun elimizden gelen bütün çözümleri, sorunları çözüp ya da çözemediğimiz il başkanımızın aracıyla bir şekilde hallediyoruz. Bu konuda desteklerini de esirgemeyen il başkanıma da teşekkür ediyorum. Biz yeni bir heyecan yakaladık, sahadayız. Belediye Başkanı adayımıza çok şükür halkın tarafından sevilen, sayılan bir kardeşimizdir. Yani bütün insanlara hitap eden, bütün esnaflara, bütün gençlere dokunabilecek bir arkadaşımızdır. Daha doğrusu sahadaki o heyecanı ben de yaşıyorum, ben de görüyorum. İnşallah ben şuna eminim ki 31 Mart'ta İpekyolu Belediyesi'ni tabii başta diğer büyükşehir ve diğer belediyeler olmak üzere ama İpekyolu'nda olduğumuz için İpekyolu Belediyesi'ni inşallah bana hediye edeceğiz.